Herkese merhaba arkadaşlar. Kuluçka makinesine yumurta koyuyordum. Aklıma video çekmek geldi. Dedim belki bilmeyen olur. Çünkü bilmeyenler var nasıl dizildiğini. Beni birkaç kişi arıyor mesela, yumurta alanlar falan. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Belki yardımcı olur bilmeyenler için. Videomu izleyip güzel bir şeye vesile oluruz yani. Çünkü bu yumurtalarım mesela benim kuluçka, kuluçka makinem silindir viyollü. Viyolü. Viyollere yumurta konulan yerler silindir şeklinde. Birazdan göstereceğim. Normal yumurta viyolü gibi değil yani. Ee, normal yumurta viyolünde yumurtalar aynı bu şekil koyuluyor. Yani böyle diklemesine koyuyor. Ee, bu tarz makinelerde, silindir viyollü makinelerde aynı şekil adam böyle dik koyuyor. Mesela. Bu yanlıştır. Benim de o yüzden aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim. Hem belki birileri izler, yardımcı oluruz yani. Ee, şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Ya ben tam diziyordum. Sonradan aklıma geldi. Şimdi bunları da almak istemedim. Size kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi yumurtaya şuradan başlıyoruz dizmeye. Benim viyol şekli bu şekilde. Silindir viyol. Bunlar döndükçe şu arkadaş da, şu arkadaş da, şu arkadaş da yumurtadan çıktı. Tamam mı? Bu yumurta. <laughs> Shelby, bir müsaade eder misin aşkım? Şimdi arkadaşlar yumurtalar, bak yumurtaları kıracağım. Bak yumurtaları kıracaksın. Yumurtaları kıracaksın. Ee, neyse bak. Bak video videoyu bozuyorsun Shelby. Şimdi yumurta şu şekilde, tamam mı? Sivri tarafı mesela bunu bu şekilde başladık. Sivri, ta, sivri tarafı sağ tarafta. Diğer yumurtaları da aynı şekil sağ tarafta olacak şekilde dizdik arkadaşlar. Diğer silindire geçtik, boşluğa. Bunu da sivri tarafları sol tarafa bakacak şekilde diziyoruz. Tamam mı? Şimdi diğerini dizmeye başlayalım mesela. Bu yumurta diyelim. Sivri tarafı burası. Bunlar tekrardan sağa bakacak. Bir sağa bakacak, bir sola bakacak. Yani bir sağa bakacak, bir sola bakacak, bu sola bakacak, bu sağa bakacak, bu sola bakacak. Anladınız? Ee, bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Ee, bu makineyi ben bugün çalıştırmayacağım. Bu yumurtaları da pazardan aldım. Pazar yumurtası Denizli'den. Bakacağım Denizli horozu çıkacak mı? Geçen sene almıştım.
Çıkmıştı böyle. Kırma olsa da güzel horozlar çıkmıştı ama maalesef hastalandılar. Yumurta çatlak mı? Evet, yumurta çatlak arkadaşlar. Bakın gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Şurası çatlak. Yumurta koyarken bunlara dikkat edin. Bir tane yumurtamız çatlak. Seçerken zaten ben çok ayırmıştım. Çatlak olup olmamasına dikkat edin. Yani çatlak yumurtayı koymayın. Şimdi bunları sağa baktı. Diğer sıraya geçiyoruz. Sivri taraflar sola bakacak. Düzgün bir şekilde diziyoruz arkadaşlar. Ee, bakacağız bunlardan nasıl yavrular çıkacak. Merakla bekliyoruz. Ha, bugün çalıştırmayacağım dediğim gibi bunu. Bu makineyi. Ha, Astrolop yumurtası gelecek inşallah. yirmi tane otuz tane ne gelirse. Ee, kalan şeyde onu da tamamlayacağım. Yani bu şekilde sıkışık bir şekilde dizeceksiniz. Yani ben öyle diziyorum, güzel oluyor. Ya illa sıkıştırmak için de uğraşmayın. Mesela bu biraz dışarıda kaldı hafif. Ama o önemli değil. Bir küçük yumurtayla değiştirsek mesela. Heh, mesela bu daha iyi. Bu mesela daha iyi geldi oraya. Ama bu on, heh, şu büyüğü alalım. Şu biraz daha küçük. Aynen. İşte buna da dikkat edin arkadaşlar. Yani şu sırada çok aşırı sıkışık olmuş. Daha temin mesela ben zor kımıldattım yumurtaları. Şu anda yine birbirine değiyorlar ama o değmesinde sıkıntı yok. O değsin, sıkıntı olmaz. O değmede sıkıntı yok. Bu şekilde diziyorsun, diziyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi mesela adam, şurada göstereyim mesela adam bana diyor ki böyle koydum yumurtayı. Durmuyor zaten yumurta. Yumurtayı böyle koydum diyor. Mesela bu şekilde yanlış. Bu şekilde de yanlış. Tamam mı? Böyle de koyulmaz yumurta. Silindir kuluçka makinelerinden bahsediyorum. Mesela bu şekilde koyan var. İşte böyle dik koyan var. Böyle ters koyan var. Böyle değil arkadaşlar. Bunu bu şekilde koyuyorsunuz. Zaten bu makinelerin kullanma kılavuzlarında hepsi gözüküyor. Ama işte adam ikinci el alıyor herhalde. Bilmiyor. Olabilir. Ben de böyle bir video çekmek istedim sizlere. İnşallah yardımım dokunur yani. Bilmeyen arkadaşlar bu videoya denk gelir ve görürler. Ee, dizim şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah güzel çıkımlar alacağız. Şu anda makineyi çalıştırmıyorum. Daha boşluklar var. Benim makine aşağı yukarı elli tane falan, elli beş tane falan alıyor herhalde yumurta. Normalde altmış dörtlük yazıyor ama o kadar almıyor. En fazla altmış almıştı herhalde. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Son olarak daha ekleyeceğim bir şey var mı düşüneyim. Ekleyeceğim bir şey yok. Yumurtamızdan çıkan Bir kara astrolop var. Ayam cemani de olabilir. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım. Konumuzun dışına çıkmayalım. Elimi ısırma. Dediğim gibi arkadaşlar, yumurta dizme şekli budur. Yani doğrusu budur. Silindir viyolde. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Elimi ısırma ya. Elimi ısırma ya. Black Wolf kapatır gider. Shelby ile biraz uğraşacağım çünkü. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Telefonun uzakta kaldı. Allah'a emanet olun tekrardan. Bak hep kafamı karıştırdın Shelby ya.